Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Ee, uzun zamandır çok güzel e, yorumlarınızı alıyorum. Özel mesajlarınızı alıyorum. Israrla e, lütfen dönecek mi falı yapın diyorsunuz. Yani geri dönecek mi, ayrılanlar barışacaklar mı? E, konu neydi, nereye varacak gibilerinden çok yoğundum, cevap veremedim. Ancak fırsat buldum. E, şimdi iki ayrı seçenekli yapacağız. Biri siyah, biri beyaz olacak. Ee, şimdi tarot kartlarımızı karıştıralım. Altışar tane tarot kartı seçelim her iki tarafa. Sonra iskambil'le de açılımımızı yapalım. Siz şimdi yoğunlaşın. Siyah mı, beyaz mı diye. Bir de ortadan çekelim. Evet. Evet, altışar tane çektik. Şimdi iskambilimizi karıştıralım. Siyah, siyahı seçenler için evliliklerde ayrılık yaşayanlarda dönüş olacak mı, ilişkisi olanlarda, partneri ve flörtü olanlar için de olsun bu. Şöyle söyleyeyim, bir altı ay önce veya dört ay önce ayrılmışlar için geçerli olsun. Bunun süresinde yaklaşık bir kırk gün kadar diyelim. Çünkü tarotlarda var. kırk gün süreç içerisinde ayrılanlar, siyahı seçenler, geri dönüş olacak mı, ne yaşanacak? Olay neymiş? Bakalım. Hmm. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, siyahı seçenlerin birçoğunda sanırım ihanet sebebiyle bir ayrılık olmuş. Bu e, baylar ve bayanlar için de geçerli. Yani erkek veya kadın olarak değil. Yani genel anlamda konunun özünde bir ihanet var. Bir ihanet yaşanmış, yaşanmış veyahut da yeni yeni yaşanıyor diyebilirim bazılarında, çünkü bir müddet geçmiş, bazılarında yeni gözüküyor. Şimdi çok büyük bir hüsran var burada, bir hayal kırıklığı yaşanıyor aslında. Evet, kimse beklemez bu durum ama bir de böyle hepimizin şaşırdığı, bazen aldığımız duyumlardan hiç beklemediğimiz insanlar vardır, ummadığımız, birazcık daha farklı bir şekilde yürüten kişiler. E, sanki onlarla alakalı bir konu. Şöyle ki e, her iki tarafında ailesi, evli olanlar için söylüyorum, ciddi anlamda çok üzgünler ve çok şaşkınlar. Bunun e, bir yanlışlık olduğunu, e, İftira atıldığını düşünüyorlar sanki. E, birilerini böyle suçluyorlar gibi ama e, pek öyle gözükmüyor. Çünkü ben direkt bir ilişki görüyorum, direkt bir ihanet görüyorum. E, hatta ve hatta e, bunu yaşayan kişiler sanki diğer ilişki yaşadığı insana bu durumu anlattığında o insan ferah yapıyor. Diyor ki o nihayet işte karısı veya kocası öğrendi. Öğrendikleri iyi oldu. Hiç olmazsa biz ilişkimizi daha rahat yaşarız. Artık saklı gizli yaşamayız gibilerinden ferah yapıyor bu kişi. Şimdi e, kafanızda koca koca soru işaretleri var. Gerçekten gözyaşı görüyorum, hüzün görüyorum. Ve bu öyle bir şey ki sanki araya giren insanlar var burada. Aslında hem aileler araya giriyor hem de ortak tanıdıklarınız var. Üç ayrı kişi e, sizleri ikna etmek için bir araya gelecek. Bunun dışında cinsinizden bir insan var. Evliyseniz eğer bu yetişkin bir çocuk da olabilir araya giren. E, çocuklarınız da olabilir, dışarıdan da olabilir. Dediğim gibi birçok insan çıkmış ortayı bulmak için. Ama e, şöyle bir şey, gururunuz bunu buna el vermiyor. Yani e, sevginiz, e, inat demeyelim buna, kalp kırgınlığı, hazmedememe. Tabii ki kimse kolay kolay böyle bir şeyi hazmedemez. Bununla alakalı bir durum yaşıyorsunuz. Bundan dolayı rest çekmişsiniz. Yani e, direkt olarak haneye ayrılık veriyorsunuz ve önünüze hükümet kapısını almışsınız. Yani boşanma, devlet, mahkeme yolu e, sizin önünüzde açık olarak görünüyor. Şöyle söyleyeyim size. Şimdi evet, nikah olarak direkt karşılıklı bir araya geleceksiniz. Nikahla alakalı konuşma olacak. Şimdi bazılarınız nikah yapacak olabilir. Nişanlı olabilir veya işte nikahlanalım diye konuşulmuştur. Ailelerin haberi vardır. Bazıları oradan dönecekler. Bazılarınız gerçekten aralarında resmi bir nikah var. Ama dediğim gibi üçüncü bir insan var. Oradan dönüş var. E, flört edenleri çok fazla katmıyorum buraya. Çünkü onlar değil. Onlarınki daha basit kalıyor. Çünkü yukarıda bir ufak dargınlıkları, kırgınlıkları veya sebepsiz ayrılık yaşayanlarınki feraha giriyor. Yani şöyle söyleyeyim, bir hafta on güne, on beş güne kadar aranızda geçecek bir ferah var. Onları muaf tutalım. Veya yakın zamanda tanış bir ilişki yaşayanlar diyeyim ben. Ama şimdi burada bir geçmiş var. Yani ben buraya baktığım zaman evet yıllarını vermiş olanlar da var ama en az bir altı aydır ilişki yaşayan kişiler var burada. Aslında o kadar ilginç ki her iki tarafında sevgisini görüyorum birbirine karşı, hatta kıskançlıklarını görüyorum.
Nasıl böyle bir durum oldu onu da anlamış değilim. Şimdi bunun dışında burada bir e, değişik enerji var. Yani negatif bir enerji var. Bu negatif enerji de bu haneyi çok etkilemiş. Bu negatif enerjinin de bu ayrılıkta, bu sıkıntılarda ben e, biraz etkisi olduğunu görüyorum. Evet, bakın şu an seçtiğim kartlarla e, hani bir işlem mi yapılmış dedim, bir şey mi yapılmış dedim. Direkt e, araya giren ayrılık kartı. Yani sebebini gösteriyor bana. Evet. Bu ayrılık, bunu yaşayan, buna bunu seçmiş kişiler, bu ayrılığı yaşayan kişiler. Bu durum size eğer uyuyorsa, bilemiyorum her birinizin ne yaşadığını. E, tamamen uymayabilir, enerjinize bağlı, yaşadığınız şeylerle alakalı. Şimdi bu eğer olay mahkemeye taşınırsa, ki taşıyanlar olmuş, bu tek celsede sonuçlanacak bir mahkeme gibi gözükmüyor. Çünkü ortak alım satım görüyorum. Evli olanlarda mal, mülk ve para anlamında çekişmeli bir mahkeme olacağını görüyorum. Zaten karşı tarafın aşırı derecede kızgınlığı var, kırgınlığı var. Bundan dolayı da bir şeylere olumlu yaklaşmayacak. Yani anlaşmalı görmüyorum. Çekişmeli ve sıkıntılı ve ben bunun süreceğini de görüyorum. Yollar giriyor araya, gitmeler, gelmeler var. Bir araya geliniyor. Hatta bazılarında çocukla alakalı konular var. Çocuktan dolayı bir araya geliniyor. Ama şöyle birazcık sonrasına baktığım zaman da e, pişmanlık var mı diye soracak olursanız pişmanlık çok fazla. Pişmanlık çok fazla ama e, araya giren insanlar ikna edemiyorlar. Öyle söyleyeyim ben size. Yani affedileceğini düşünmüyorum. Affetme gibi bir şey söz konusu değil diye görüyorum. Ee, ve gerçekten bir toplu parayla alakalı münakaşa, bu toplu paranın pay edilmesiyle alakalı bir konu e, gerçekleşecek diyebilirim size. Orta kumral bir erkek çıkmış. Bu orta kumral erkek bir avukat olabilir, danışacağınız bir insan olabilir. Bu insanla alakalı e, haberleşmeleriniz olacak. Sanki her iki tarafla bu insan konuşacak e, diyebilirim size. Evet. Şimdi tarot kartlarımızı şöyle bir karıştırayım. Onlar ne söyleyecek? Dediğim gibi her birimizin enerjisi tabii ki bu değildir. Ama şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi öncelikle Tamamen her şeyi arkanıza alacaksınız. Ciddi anlamda bir huzursuzluk, bir mutsuzluk, gözyaşı görüyorum. Bir keder görüyorum. Ee, yani çok hüzünlü bir durumunuz olacak. Çok normal bu. Sonrasında toparlanmaya çalışacaksınız. Destek alabilirsiniz. Özellikle e, bir destek alabilirsiniz. Yardımcı olacak bir insan var. Sonra birazcık kafayı topladıktan sonra sanki altıncı ayın sonu gibi veya altı bir rakam veriyor bana. Bir konuya itirazınız olacak. İtirazınız olacak konu devletle alakalı konu, kağıtla, savunmayla alakalı bir konu olabilir. Belgeyle alakalı konu olabilir. Bununla alakalı bir itirazınız olacak ve siz toparlanacaksınız. Yani öyle bir şey olacak ki sanki. E, sonrasında bununla alakalı bir gelişme sürecek. Bununla alakalı bir durum sürecek. sekizinci ayda e, devlet kapısından bir belge, devlet kapısına gidiş geliş gibi bazı durumlar olacak. E, bir şey e, geçecek elinize. Bu bir şans da olabilir bunların dışında. Sizin elinize geçecek herhangi bir miktar para da olabilir ama bir kısmet var, bir nasip var burada. Bu olaylarla uğraşırken de sanki e, bayanın eline geçecek bir e, kısmet görüyorum, bir nasip görüyorum. E, sonrasında gerçekten sanki bir şeyleri akışına bırakacaksınız. Yani bu girdiğiniz depresyondan çıkacaksınız, yalnız kalma olayını bırakacaksınız. Her şeyi arka etme olayını bırakacaksınız. Toparlanma sürecinizin ben daha çabuk olacağını görüyorum. Hani hayat devam ediyor. Evet, yıpransak da üzülsek de maalesef arka etmek zorundayız. Önümüze bakmak zorundayız. Sanırım siz de bunu yapacaksınız ama gerçekten bunu çok çabuk algılayıp harekete geçireceksiniz. Dediğim gibi bir olay sizin canınızı çok sıkacak. Yani sanki sizin geri planda kalmanız, her şeyi oluruna bırakmanız gibi bir düşünceden dolayı bir şeyler harekete geçince bu canınızı çok sıkacak. Bundan dolayı siz harekete geçeceksiniz. Ben gerekeni yaparım, ben ederim diyerek kendi işinizi kendiniz çözmeye çalışacaksınız gibi. Bir de bir bonus kart çekelim. Evet. Şimdi şöyle oldu. Ee, sanki e, karşı taraf, bu şimdi bu, bu, bu süreç birazcık uzayacak. Bu süreç uzay, uzadığı zaman e, sanırım birazcık öfke dinleyecek. Biraz daha mantıklı düşüneceksiniz. Ama sonrasında ben e, evli olanlar için söyleyeyim. Evli olanlar e, bu ilişkinin bitmesini istemeyecek ve e, gerçekten bir şans isteyecek. Diyecek ki yeniden beraber olalım. Bana yeniden evet de. Veyahut da boşanmış kişilerin e, burada bir yeni birlikteliği de olabilir. Yani yeniden evet demek. E, ayrıldığı insanla tekrar evlenmek olabilir. Tekrar evet demek olabilir. Bir müddet beraber yaşamak olabilir. Veya ayrılık aşamasındaysınız, bunu toparlamak olabilir. Çünkü burada e, bir şansla beraber istenen, bir şansla beraber gelen bir evet görüyorum.
Bilemiyorum, bazıları için e, böyle diyelim. Bazıları bunu kabul edecek gibi gözüküyor. Bir şeyler yolunda gidecek gibi gözüküyor. Çünkü sonrasında e, olumlu şeyler olarak görüyorum. Ama öncesinde gerçekten sıkıntı var. E, problemler yaşanacak. Dediğim gibi bu çok çabuk hallolabilecek bir durum değil. Bu bir süreç olarak gözüküyor. Birazcık zamana dayalı olarak gözüküyor. Bunu net bir şekilde söyleyeyim size. Evet. Şimdi dediğim gibi bu siyahı seçenler için şu anda dönecek mi dediğiniz zaman kimileri tamamen mahkeme yoluyla bitirecek. Kimileri zaten çoktan mahkemeye vermiş, sonucu bekliyor ama bir durum var. Yani sanki son anda e, karşı tarafın pişmanlığı, aklının başına gelmesi e, sizi, sizin yeniden kalbinizi fethetmenizi sağlayabilir, fethetmeyi sağlayabilir. Yeniden sizi ikna edebilir veyahut da uzun bir süreç geçtiyse öfkeniz yatışmış olabilir. E, tekrar bir araya gelebilme ihtimali olanlar da var. E, gerçekten tamamen e, bu olayın yolunu kesen kişiler de var. Evet, şimdi beyaz için kartlarımızı açıyoruz. Gidenler geri gelecek mi? Ayrılanlar barışacak mı? Küslükler bitecek mi? Evet. Şimdi arası açık olanlar diyeyim ben. Arası açık olanlar, görüşmeyenler sanki görüşmek durumunda kalacaklar. Çünkü e, bir taraftan bir tarafın aile büyüğünden birinde ciddi bir hastalık olacak. Bu hastalıktan dolayı da sanki o anda tartışma, kavga, dövüş, e, ayrılık fikirleri ortadan kalkacak, bir araya gelinecek gibi görüyorum ben. Çünkü burada böyle birazcık sıkıntılı bir konu var. Gerçekten sanki üzüleceğiniz bir insan bu. Bundan dolayı bir araya gelme görüyorum. Ama tabii ki mesafeler korunuyor şu anda. Evet. Bu e, hasta insan bir bayan olabilir. Esmer bir bayan olabilir, onu söyleyeyim size. Sonrasında sanki bu insan için bir araya gelinecek, bu insan için görüşülecek ama böyle iki arada bir derede kapı arkasında da tartışmanızı görüyorum. Ee, dediğim gibi mesafeyi koruyorsunuz, bir araya gelmişsiniz ama böyle bir tartışmalar söz konusu gibi gözüküyor. Evet, şimdi e, ben bayan tarafının, bayan olan kısmın daha barışmaya meyilli olduğunu görüyorum ama erkek olan kişinin e, birazcık böyle fikren ayrılık verdiğini görüyorum. Yani e, sizin tavrınız, davranışınız sanki bu olayı toparlamayacak, toparlayamadığı gibi de Toparlayamadığı gibi de burada bir sıkıntı yaşanacak. Bu kişi eğer nikah düşünüyorsa e, nikahı ertelemeyi düşünecek. Eğer aranızda geçen bir nikah varsa e, bu nikahı bozmayı düşünecek. Yani ayrılığı düşünecek. Çünkü aranıza giren tekrar bir tartışma görüyorum ben burada bazılarınızda. Şimdi şu tarafta da e, farklı bir konu var. Buradakilerin de devlet kapısıyla alakalı, parayla alakalı, bir iş konusuyla alakalı problem var. Sanki burada bir iş ayrılığı yaşanmış, arkasında hanede bir huzursuzluk yaşanmış gibi birileri var. Bunlar sanki çoluklu çocuklu bir gözüküyor. Burada da arada küslük var. Yani ayrılık değil. Haneler ayrılmamış ama sanki böyle bir küslük, dargınlık olmuş gibi. Şimdi bu iş ayrılığı yaşayan kişinin problemi, karısıyla veya kocasıyla olan probleminde tekrar iş ayrılığı, yani iş bulmayla sanki bu konular toparlanacak. Fakat bu kişi her kimse sanki bulacağı iş mesafe yolda olan bir iş. Yani aileden birazcık daha uzağa gidip de çalışabileceği bir iş gibi gözüküyor ama yanında toplu parası var. Ferah yapıyorsunuz, sevinç yapıyorsunuz, telefon bekliyorsunuz bu konuyla alakalı. Ee, tekrar aranızdaki sürtüşme, kavga e, normale dönüyor. Tam tersine bu sefer de e, sanki o yola gideceği için, daha uzak bir yerde çalışacağı için de sanki e, gideceği için de yola özlem yapıyorsunuz. Bu sefer işte gidecek, ben nasıl dayanacağım, nasıl yapacağım gibilerinden. Bunun dışında şimdi şurada da diyor ki e, sanki uzun zamandır nişanlılık var. Çünkü ailelerin haberi var. Araya, aranızda takılan bir yüzük var burada. Fakat e, sebepsiz yere bir ayrılık görmüş. Yani şöyle söyleyeyim size. Bay veya bayan araya bir ayrılık koymuş ama e, sanki bunun e, sebebi şöyle gözüküyor. E, biraz süre istiyorum demiş. Yani onu bahane etmemiş, bunu bahane etmemiş. Baktığım zaman da e, herhangi birisi hayatında değil. Aile karışmış mı? Hayır, aile değil. Etraftan bir baskı, etraftan ona söylenen herhangi bir şey var mı? Yok. Sadece burada kişinin birazcık kendini dinlemek istediğini, e, aldığı kararı e, düşünmesi gerektiğini, doğru mu değil mi? Yani kafasında tereddütleri olan bir insan görüyorum. Ama bu tereddütlerin sebebi ne bir şahıs, dışarıdan yabancı üçüncü bir kişi değil, aile hiç değil. Tam tersine aile de bu duruma üzülüyor. Ve hatta hatta ailenin sanki bu, bazıları bu durumun farkında bile değil. Yani onlara böyle bir şey yaşadığını veya bir müddet bunu yaşamak istediğini, görmek istemediğini, konuşmak istemediğini, süre istediğini hiç bahsetmemiş gibi. Çünkü bir kısmı ferahla düşünüyor, sanki aile bireylerinden bir iki kişi bunun farkında. Onlar da üzüntü yapıyorlar. Bir süreç yaşanıyor yani, öyle söyleyebilirim ama baktığım zaman ben bu insanların, şey bu kişinin toparlanacağını, kısa bir sonra, süre sonra sizi sevinçle tekrar arayacağını, yeniden bir araya geleceğinizi ve ondan sonrasında da e, bir evlilik olacağını görüyorum.
Bir evlilik olacağını görüyorum ve şöyle diyeyim size, sekizinci dokuzuncu ay. Evet, sekizinci ve dokuzuncu ay. Bir de şöyle bir şey var. Bu evlilik sanki ya kız tarafının ailesi bir yolda ya oğlan tarafının ailesi bir yolda, sanki yoldan gelecek bir sürü insanla yapılacak hararetli bir düğün var. Yani bunları da burada söylemeyi ihmal etmeyin. Hakka girelim çünkü <laughs> burada da güzel bir şey yaşanıyor. Her ne kadar burada bunlar olsa da. Bilemiyorum hangi konu size uyuyor, hangisini alırsınız üstünüze, e, ne yaşadığınızı bilemiyorum. Şimdi bir de tarot kartlarınızı seçelim. Tarotlarımıza bakalım. Evet. Şimdi e, bazılarında sanki dönüş olmayacak gibi. E, siz sanki kendinize bir zaman vermişsiniz. Demişsiniz ki ben dokuzuncu aya kadar veya şu ayın dokuzuna kadar bekleyeceğim veya ben dokuz gün daha bekleyeceğim. dokuz vakit bekleyeceğim gibi bir süre vermişsiniz. Bu süreyi bekliyorsunuz ama bu süreyi öyle bir bekliyorsunuz ki geceniz gündüzünüze, gündüzünüze karışmış. E, uykusuz bir şekildesiniz. Gece ağlamalarınızı görüyorum, kederinizi görüyorum. E, ciddi anlamda sıkıntı yaşamışsınız. E, dualarınız var. Şimdi bazılarınızın konusu da bir büyükten destek almak, yardım almak gibi gözüküyor. E, altıncı ayda hayatınıza yeni bir insan girebilir. Hayatınıza yeni bir insan size bir teklifte bulunabilir. altıncı ayda veya altılı bir vakitte e, hayatınıza bir insan girebilir dediğim gibi. Şimdi bir süreç yaşanacak. Şimdi bir hastadan bahsetmiştim ben. O hastadan dolayı bir araya gelinecek e, demiştim. O hastanın sanki rahatsızlığı birazcık süre gelecek. E, süre gelecek ama bir sırt dönme var. Erkek olan kişide, yani erkekte sırt dönme var. Kadının e, burada da daha meyilli olduğunu, onun dualar ettiğini, tekrar bir araya gelmek istediğini görüyorum ama bu hastalık da ortaya gelmiş olsa, e, kendileri de bir araya gelmiş olsa burada e, erkeğin sırt döndüğünü görüyorum. Evet. E, şöyle söyleyeyim size, bir bekleme süreci olacak sanki. Yani sırt dönecek ama gene de bir açık kapı bırakılacak. Hani direkt diyemiyorum size. Net gitti bitti. Öyle değil. Yani sanki bir süreç, bir zaman hareketsiz kalmak. Öyle ki uzaklara bakıyor. Yani aslında farklı düşünceleri var. Farklı, farklı şeyler düşünüyor ama e, yok. Yani şu an için burayı toparlayamadık biz. Maalesef. Maalesef. Yani şu an için e, biz burayı toparlayamıyoruz. Bazıları için cidden biten şeyler olmuş. Hatta ve hatta artık gözünü ileriye dikmiş, daha sonrasını düşünüyor, daha ilerisini düşünüyor. Tamamen arkasını dönen bir erkek görüyorum ben e, burada.
Yani ayrılıklar da bizim için, beraberlikler de bizim için. Bazen bitti mi bitiyor, bir şeyleri zorlamamak gerekiyor. Biri gider, biri gelir, öyle düşünün. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın herkesi. Evet, bugün sizlere e, gidenler geri gelecek mi? Ayrılanlar barışacak mı? E, küsler görüşecek mi gibi fal açtık. Siyah ve beyaz olarak, yani bir ve iki olarak da düşünebilirsiniz. Artık hangisini seçtiyseniz e, bilemiyorum. İnşallah bir kısmınıza bazısı uymuştur, bir kısmınıza bazısı. Çünkü gerçekten değişik değişik çıktı. Kısım kısım açıkladım. Efendim, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın efendim. Hoşça kalın.